Hadi hadi hareket et. Biraz yaşlı amca. Sonra kam. Aa niye kemiklerim eriyor? Aa niye kamburum? Aha, medkit tarz bir şey aldık sen. Medkit, redkit, ha ha ha. Çile çektik çile. Çile bülbülüm. Allah. <laughs> Çile bülbülüm. <laughs>
Smoke'cum. Sana bir sürpriz yapıp şişmanlayacağım ve seni yiyeceğim. Anladın mı?
Lan oğlum laf etmeyin bak. Kırarım kafanızı. Diyorum da. Tek kişi var. <laughs> Oğlum laf etme, kafanı kırarım bak.
Oğlum. Fransız adamı ne yaptınız? Her olaya Fransız yaptılar. <laughs> Evet, her olaya Fransız olduk. Allah'ım. Vokka vokka e, vokka vokka e diye. <laughs> Allah'ım. Kendimi biraz şarkıcı moduna bağladım. <laughs> Lan sersem Grove, benimkileri öldüremezsin. Sen bir de bizim mahalleye gelmişsin. <laughs> Evet. Cennet mahallesi çocuğu icabında. Ay. Hey. Gelecekteki yani birkaç dakika sonraki ben videoyu kontrol et bayağı bir ses geliyor mu diye. <laughs>
Her neyse. Devam edelim. Sen videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Evet, teşekkürler. Bu küçük derlemi izlediğiniz için teşekkürler. Komik bir video sayılmaz ama her neyse işte. Elimden gelen bu kadar.